Selamlar arkadaşlar. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. En son geçen videomuzda hukukun dallarına kalmıştık ama hukukun dallarına geçmemiştik. İnşallah bu videomuzda hukukun dallarına geçeceğiz arkadaşlar. Hukukun dallarına e, nasıl anlatacağız arkadaşlar? İlk başta dalların kaça ayrıldığını, sonra bu dalları neye göre sınıflandırıldığını ve sınıflandırmadan sonraki evrede ise bunların alt disiplinini hepsini ayrı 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 bir şekilde videolarda inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz zaman kaybetmeden yavaştan e, bir giriş yapalım hukukun dallarına. Hukukun dalları arkadaşlar tabloda gördüğünüz gibi kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk olmak üzere üç ayrılır. Kamu hukuku ne, neye ilişkilendiriyor? Özel hukuk hangi uyuşmazlıklara uygulanır? Karma hukuk hangi türden uyuşmazlıklara uygulanır bir bakalım. Kamu hukuku dediğimiz gibi devletle devletin ya da devletle kişinin ilişkilerini düzenler. Eşitlik yoktur. Kamu yararı esastır. Yani biz bir uyuşmazlığın kamu hukuku mu uygulanıp uygulanmayacağına nasıl bakacağız? Gördüğünüz gibi ne diyor? Burada eşitlik yoktur. Eğer ki e, özel hukuk gerçek kişisi veya özel hukuk tüzel kişisi, şirket, vakıf, dernek vesaire gibi şeyler kamuya yararı olmayan şirket, vakıf, derneklerden bahsediyoruz tabii ki. Yani e, taraflardan birisi özel hukuk gerçek kişisi ve de özel hukuk tüzel kişisi ise ve diğer tarafı da kamu tüzel kişisi veya devlet tüzel kişisine haiz bir kurumsa burada kamu hukuku uygulanır. Niye kamu hukuku uygulanır? Çünkü devlet kamu yararı, kamu hizmeti ve kamu güvenliği, genel sağlık gibi temel amacı kamu hizmeti sunduğu için kamunun menfaati bireylerin menfaatinden daha üstün tutulduğu için burada kamu hukuku uygulanır. Anlaşıldı mı? Yani neden kamu hukuku e, kuralları uygulanır? Çünkü devlet ya da ilgili kamu tüzel kişileri kamunun hak ve menfaatlerini normal bireyin hak ve menfaatlerinden daha üstün tutulduğu için burada kamu hukuku üstün basar ve kamu hukuku kuralları uygulanır. Mesela A devletin başka bir devletle girişmiş olduğu diplomatik ilişkilerde de kamu hukuku uygulanır. Devletle kişinin ilişkileri arasında da dediğimiz gibi devlet ve özel hukuk tüzel kişisi. Özel hukuk tüzel kişinin menfaatinden ziyade kamunun hak ve menfaatleri daha üstün tutulduğu için burada kamu hukuku kuralları uygulanır. Çünkü devletin kamu gücü, kamu kudreti, kamu hizmeti, kamu yararı amacı güttüğü için özel hukuk gerçek kişisi veya özel hukuk tüzel kişisinden daha üstün nitelikteki hakları olduğu için biz kamu hukuku kurallarına, yani kamu uyuşmazlıklarına kamu hukuku kuralları uygulanır. Örnek vermek gerekirse kamu hukukunun dalları nelerdir?
Civiyat diye kodluyoruz arkadaşlar. Civiyat. Ceza hukuku. Ceza hukukunda şudur. Siz e, kamunun hak ve menfaatlerini ihlal ettiniz ya da kamu güvenliğine karşı suç işlediniz ya da normal mal varlığına karşı, cinsel dokunulmazlığına, cinsel dokunulmazlığına karşı, vücut dokunulmazlığına karşı, uluslararası suçlar, insanlığa karşı suçlar işlediğinizde siz bir nevi kamu düzenini, kamu güvenliğini, kamu huzur ve refahını bozduğunuz için, kamunun güvenliği daha üstün pat-, e, tutulduğu için devletin de yargılama, ceza yapma yetkisini bireylere vermedi, kendi kamu gücünün üstün tutulduğu için burada ceza hukuku uygulanır. İdari hukuku dediğimiz gibi bireylerin devletle olan ilişkilerini düzenleyen hukuklardır. Örnek vermek gerekirse memuriyete, yani siz bir kuruma memur ya da sözleşmeli personel olarak atandığınızda ne olur? Oradaki çıkan uyuşmazlıklara kamu hukuku uygulanır. Ya da e, kamu bir okul, hastane, sağlık ocağı yapmak için sizin taşınmazınızı istimlak, kamulaştırdı. Siz diyorsunuz ki bu kamulaştırma hukuka aykırı, iptal davası açabilirsiniz. Bu kamu hukuku kuralları uygulanır. Mesela vergi hukuku. Vergi hukuku niye var? Vergi devlet bizlere, insanlara, topluma kamu hizmeti sunması için gelire ihtiyacı var. Bu gelirleri de bizlerden alıyor. Yani toplumdan alıyor. Kamu hizmetinin finansmanını sağlamak için alınır. Dolayısıyla vergi de kamu hukuku. Dolayısıyla dediğim, dediğimiz gibi arkadaşlar hep kamu kudreti, kamu hizmeti, kamu yararı, kamu güvenliği ağır bastığı için kamu dalı, kamu hukuku kuralı olarak ifade edebiliriz. Mesela anayasa hukuku adı üstünde anayasa devletin yasama, yürütme, yargı organlarını düzenleyen ve devletin iktidarını sınırlandıran belge. Dolayısıyla devlet ana temada, ana başlıkta olduğu için dolayısıyla kamu hukuku kuralları karşımıza çıkar. Yargılama hukuku. Yani siz bir davayı nasıl açacaksınız? Hangi mahkeme görevli? Hangi mahkeme yetkili ve e, vekaletnameyi nasıl düzenleyeceksiniz? Dosyanın şartları nedir? Dava şartları. Bunlar hepsi yargılama hukukuna ilişkin. Dolayısıyla devletin egemen bir devlet olduğundan dolayı ve yargılama ilişkin esasları düzenleme etkisi olduğu için yine yargılama hukuku da neye girer? Kamu hukukuna girer. Devletler genel hukuku. Devletler genel hukuku yani e, bir devletin başka bir devletle gireceği ilişkilerde, ticari ilişkilerde veyahut da hukuki ilişkilerde nasıl uygulanması gerektiğini düzenleyen kurallar bütünüdür. İcra ve iflas hukuku. Yani sizin bir başka kişiden alacağınız ya da e, verme, yapma, yapmama borçlarını yerine getirmediği için siz devletten yardım isteyerek devlet eliyle o kişiden alacağınızı alıyorsunuz. Buna da icra ve iflas hukuku da kamu hukukuna girer. Civiyat diye kodladık. Ceza hukuku, idare hukuku, vergi hukuku, anayasa hukuku, yargılama hukuku, devletler genel ve icra iflas hukuku. Özel hukuka baktığımız zaman arkadaşlar adı üstüne özel hukuk.
Özel hukuk niye var? Özel hukuk birey ve birey arasındaki ilişkileri düzenleyen ve tarafların eşit olduğu, irade serbestisinin hakim olduğu ve bireylerin hak ve menfaatlerini düzenleyen ve hüküm altına alan kurallar bütününe özel hukuk diyoruz. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, devletler özel hukuku. Şimdi bireyle başka bireylerin ilişkilerini düzenleyen hukuk ne olabilir? E, bireyin başka bir bireyle nişanlanması, evlenmesi, boşanması, mal rejimi tasfiyesi ya da e, miras ilişkisi ya da mirasçı ataması, vasiyetçi ataması ya da bağışlaması. Bunlar hepsi bireylerin özel hukuk ilişkilerini düzenleyen kurallardır. Mesela ticaret hukukunda şirketler niye var? Şirketler kar elde etmek amacı da var. Anonim şirket var, limite şirket. Bunların amacı kendi hak ve menfaatlerini korumak. Toplumun, kamunun hak ve menfaatlerini değil. Dolayısıyla bunlar başka bir bireyle girdikleri ilişkilerde uyuşmazlık oluştuğunda bunlar özel hukuk kapsamında değerlendirilir ve özel hukuk kuralları uygulanır. Peki karma hukuk dediğimizde arkadaşlar iş hukuku, fikir ve sanat eseri hukuku, hava hukuku, toprak hukuku, bankacılık hukuku, çevre hukuku. Yani karma hukuk da arkadaşlar bir taraftan kamu hukuku, bir taraftan özel hukuk ağır bastığı için ikisinin de karması şeklinde görebilirsin. Mesela iş hukuku. İş hukuku kural itibariyle ne yapılır? Sözleşmeler özel hukuk e, kişiler tarafından bireyler arasında yapılır. Ancak belli başlı konularda da devlet işçiyi korumak için, işin hak ve menfaatlerini korumak için işveren karşısında, çünkü işçi işveren karşısında güçsüz konumda olduğu için devlet de e, sosyal devlet ilkesi gereği işçiyi korumakla mükelleftir. Dolayısıyla ne oluyor? Devlet e, belli başlı konularda müdahale ettiği için karma hukuk dalında oluyor. Fikir ve sanat eserlerinde de öyle. Fikir ve sanat eserleri hukukuna telif hakkı var mesela. E, kişiler telif hakkını nasıl yapıyor? E, normal bir yayımcı da yapıyor ama başka bir telif hakkını ihlal ettiğine devletin ilgili güçleri, devletin ilgili birimleri tarafından hakkını geri alıyor. Hava hukuku da öyle. Fır hattı dediğimiz mevzusu da öyle. Hem özel hukuk hem de kamu hukukunun birleşimi karma hukuktur. Bankacılık da öyle. Çevre hukuku da öyle arkadaşlar. E, ticaret hukuku, ticari işletme, şirketler, kıymetli evrak, deniz ticareti, sigorta taşıma. Bunlar e, altı başlık altına toplamıştır arkadaşlar. Bunları ilerleyen süreçlerde zamanımız olursa inşallah değerlendireceğiz. E, medeni hukuk, kişiler hukuku, e, aile hukuku, miras hukuku ve eşya hukuku olmak üzere ayrılır. Borçlar hukukumuz da var. Borçlar yani kişilerin e, alacaklı borcu ve edim olarak üç e, unsurun bulunduğu işleme de biz borçlar hukuku diyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde dediğimiz gibi hukukun dalları kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk olmak üzere ayrılıyor ve şahıs, kişiler, eşya, miras, aile dediğimiz medeni hukuk özel hukuka girer. Özel hukukta kamu yararı yoktur, kamu hizmeti yoktur. Sadece kendi şahsi menfaatlerini, kendi bireysel menfaatlerini asgari düzeyin daha fazla maksimum etme amacı vardır. Kamu hukukunda kişilerin e, şey bireylerin kendi menfaatleri değil de toplumun tamamının belli bir yörenin, belli bir kamunun ihtiyaçlarını giderme amacı vardır. Karma hukukta da e, karma niteliklidir. Hem e, kamu hukuku hem de özel hukuk karma nitelikli olduğu için karma nitelikli hukuk ifade edebiliriz yani. Hukuk olarak değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, kamu hukuku bir ceza hukukunda kaldık. Burada videoyu kesiyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki e, videomuzda kamu hukukunun birinci alt başlığı olan ceza hukukunu ifade edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize hoş bakın, iyi bakın. Ee, esenlikler diliyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Esen kalın.